Bak şu dünyaya ve insanlara. Dur, içinde sen olmadan düşle. Çölde dönüp dolanan kervan da, bal yiyenler de baki mi izle. Kimilere yalancı cennettir, kimine sınavdan ibarettir. Düşün sayısız mucizeleri, hem de bak hepsi gelip geçici. Kalbi, dili temizler parlıyor, şeytanla dost kapkara değil mi? Sıra sende bedenin giriyor, tercihin ne? Savaş mı, sevgi mi? Tercihin ne? Savaş mı, sevgi mi? Ne için geldin dünyaya düşün. Güneş ne için doğuyor sana? Neden vazgeçmiyor senden hala? Ne yapman gerekiyor bir düşün. Ne yapman gerekiyor bir düşün.